Köpekli var ya arkadaşlar, köpek kafalı. Bana Robux'lu diyor arkadaşlar. Bunların hepsi arkadaşlar saçımı bak yaparak aldım. Ben gözümü fıraya yazarak aldım. Üstümü de oyundan aldım arkadaşlar. Şu gıcık oğlu gıcık köpek kafalı <laughs> at. At var ya arkadaşlar. O bir de bana yalancı diyor arkadaşlar. Bakın size bir gün gösteririm arkadaşlar oyunları, eğer bulabilirsem gene bu üstümü kazandığım oyunu. Zaten arkadaşlar avatarımı sıfırlarım, size gösteririm yani. Şu köpeği de rezil ederim arkadaşlar. Köpek oldu köpek. At kafalı köpek oldu köpeği rezil ederim. Arkadaşlar buradan Robux kazanmaya çalışıyorum. Ama Robux kazanılmıyor arkadaşlar. Yani söylemeyeyim. Ya abicim ben Allah. Ya ben meyhane miyim arkadaşlar? Bilmiyorum. Arkadaşlar boş verin. Ben kafamı, bir dakika, ben Robux'lu değilim. Herkes bana toplanıyor. Robux please, Robux please diye toplanıyor abicim. Ben Robux'lu insan değilim. Please yazacağım arkadaşlar. Please. Böyle bir şeyler yapıyorum arkadaşlar işte. Eğlenceli oluyor. Yanlışlıkla açmayalım şunu. Şu köpek kafalıyı sizi rezil etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. <laughs> Şimdi köpek kafalıyı rezil edeceğim. Lan! What? Bir sürü fan. Benim fanım mı bu ya? Neyse. Benim fanım gelmez yani. Abicim kız oldum belli değil. Köpek kafa yazacağım arkadaşlar. Köpek kafa. Köpek kafa. Hala gitmedi değil mi? Köpek kafa. Videomdasın yazacağım. Videomdasın. Ha ha. Seni rezil ettim. Seni rezil ettim. Köpek kafal.
Ve arkadaşlar ayrılıyorum. Kesinlikle bu en iyi videom olabilir arkadaşlar. O şurada da yayınlanabilirim arkadaşlar. Oh! Zaten kanalım var arkadaşlar. Eğer videomu görürseniz köpek kafayı... Arkadaşlar köpek kafayı rezil ediyorum koyacağım. Videonun başlığı zaten. Köpek kafayı rezil ediyorum. Köpek oğlu köpeği rezil ediyorum arkadaşlar. Videonun başlığı bu. Kesinlikle arkadaşlar. Please donate arkadaşlar bu oyunun adı. Oynamak isteyenler oynayabilir. Eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Rezil etme oyunu. <laughs> Böyle gıcık kişilere rezil şu paranın üstüne çıkacağım arkadaşlar. Para var ya. Allah'ım yarabbim, bismillahirrahmanirrahim. Aa, niye uçuyorsun abicim, sen kafayı mı yedin ha? Suya düştüm arkadaşlar. Boğuluyorum ha. <laughs> Arkadaşlar şuradaki Robux'ları... Arkadaşlar ben bu sesli sohbete girmek istiyorum ya. Ama aa, doğru. Videoda ses çıkaması izin vermeyen kişiler var arkadaşlar. Benim kanalım var. Yüzümü göstermiyorum arkadaşlar ben. Biliyorsunuz. Şu mor arkadaşlar, en sevdiğim mor ve lila. Evet. Arkadaşlar bu arada 50 abonede falan arkadaşlar oda turu çekeceğim. Yüzümü göstermeden tabii ki de, ben yüzümü niye göstereyim? Boyutunuz. Arkadaşlar boyutuma koşuyorum. Bak şu Robux'u burada, buna doğru gidelim. Allah Allah, please. Lütfen, lütfen, lütfen. Arkadaşlar lütfen yazıyorum. Lütfen. Bir Robux verebilir misiniz herhangi biriniz? Misiniz? Bir Robux. Arkadaşlar dünyanın en fazla Robux'u bir Robux. Bir. Arkadaşlar burada trambolin mi? Bu ne ya? Oha! Aa! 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 Şu trambolinle tekrar oraya gitmem lazım arkadaşlar, uçtum. Aa! Uçtum arkadaşlar, çok kötü bir şey. Sakın ona binmeyin arkadaşlar, çok tehlikeli kesinlikle.
Neyse arkadaşlar, bu kadar bağırmayalım yani. Neyse arkadaşlar, sonuçta kanalıma küfür ettim arkadaşlar. <laughs> Köpek kafa bir de Robux'lusun diyor abicim, yalancı ya. Robux'un kendisi var. Baksana şu kamera kafadan iyice Robux var. Bunun da Robux var. Lütfen, bunun bayağı Robux var. Ne lütfen? Osorok. Osorok diye adı olur ya. Please, please Robux. No, no yazacağım. No. Bir dakika, atamadım arkadaşlar, bir dakika. No. Arkadaşlar dur, şurada bir kedi diye birisi vardı. Oh, bitti. Please Robux yazmışlar bir de. Aa. Şurayı mı alsam acaba? Tabii bir kabul et. Allah Allah. Lan sen orada kabul bilmem ne bilmem ne bilmem ne ya. Kabulüm nereden bulacağım ben şimdi? Burası mı? Ya benim kabinim nerede Allah aşkına ya. Burası bulacağım. Arkadaşlar ayı gibi sesler geliyor. Onun sesini kısayım azıcık arkadaşlar. Bir dakika kısıp geliyorum arkadaşlar. Şarjım az arkadaşlar. Onun için video çok uzun olmayabilir arkadaşlar. Bir dakika kısıp geliyor. Arkadaşlar kıstım. Bu arada arkadaşlar videonun sesi 100'müş ve arkadaşlar benim bildirimlerim açılmasın diye öyle yaptım. Ama bildirimlerde hiçbir şey yok. Bakın göstereyim. Güvenlik bilmem ne bilmem ne var. Yeni video oldu arkadaşlar, böyle bir video yükleyeceğim. Evet, boş ver arkadaşlar. Şöyle silelim. Bakalım arkadaşlar, etrafa bakalım. Sonra bize puan geliyor arkadaşlar ama şu gerçek mi arkadaşlar ya? Şurası. Bir dakika göstereyim. Burası gerçek mi arkadaşlar? Yorumlara yazın ya. Arkadaşlar bu arada ben abonelere Roblox oynuyorsa yorumlara yazsın ve adını da yorumlara yazsın arkadaşlar. O zaman size arkadaş ekleyeceğim ve sizinle beraber bir oyun oynayabiliriz arkadaşlar. Bir dakika ne oluyor? Arkadaşlar bir dakika bekleyin orada. Arkadaşlar bay bay arkadaşlar, video bitti şu anda. Bitti yani, bay bay. Deniz. Bir dakika bir dakika arkadaşlar.